Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda da Ankara bağlamında şüpheli şekilde ortadan kaybolan Hasan Hüseyin Çelik konusundan bahsetmeye devam edeceğim. Kaybı konusundan bahsetmeye devam edeceğim diyorum ama aslında kaybı noktasında bugün de bir arpa boyu kadar dahi yol alınamadı maalesef. Bugünkü programda ilk röportajlarının aksine tavır değiştiren dünürleri, gelinleri Şerife'ye verdikleri evi Şerife'nin annesi Seher'in üzerine geçirmesiyle ilgili serzenişlerini dile getirirlerken, gelinleriyle sürekli kavgalı ve karakolluk olduklarını, oğullarının bu yüzden bunlardan kaçarak Almanya'ya çalışmaya gittiğini ifade ettiler. Kaynanası ve kayınpederinin bu söylediklerini fırsat bilen Şerife ve annesi Seher, eşi Uğur'a boşanma davası açacağını söyleyerek aslında herkesce malum olan bir sonraki adımını dillendirmiş de oldu. Şerife'nin evi annesi Seher'e devrederken miktarını düşük göstermiş olmaları konusunda yaptıkları vergi kaçırma ayrıntılarına da değinilmiş oldu programda. Ayrıca programa röportaj veren bir görgü tanığı Ağustos, Eylül ayı gibi bir zamanda şehir merkezinin dışında ıssız bir mevkide beyaz araçlarıyla birlikte Seher ve Şerife'yi iki erkekle hararetli şekilde tartışırlarken gördüğünü iddia etti. Tabii her olayda olduğu gibi ana kız bu olayın da yalan olduğunu söyleyerek inkar ettiler. Öyle ya da böyle bir türlü Seher ve kızı Şerife'nin maceralarından kurtulup da kayboluşun ne şekilde, nerede ve ne zaman olduğuyla ilgili merak edilen her şey yine cevapsız kalmış oldu.
Açıkçası bu şekilde programda bu konu daha ne kadar sürdürülebilir hiçbir fikrim yok. Zira gerçekten Seher ve kızı Şerife'nin gürültü kirliliğinden başka en ufak bir katkılarının olmadığı program sıkıcı bir hal almaya başladı. Her ne kadar Müge Anlı'nın elinden gelenin bir sınırı olsa da ana kızın profillerini ortaya koyan sorulara, tanıklara, canlı bağlantılara yoğunlaşmaya bir son verip nihayetinde kayıpla ilgili somut bilgi ve belgeleri masaya yatırmaya başlamalı artık diye düşünüyorum. Seher ve kızı Fosforlu Şerife'nin kancayı taktıkları insanların ellerinde avuçlarında mal, mülk ne varsa kendilerine hortumlayan profile sahip olduklarını tüm Türkiye anladı artık yani. O yüzden hala profillerini sergilemeye yoğunlaşmanın, bunu uzatmanın bir manası olmadığı gibi Hasan Hüseyin Çelik'in bulunmasına da bir faydası yok maalesef. Bakın arkadaşlar, bir noktadan başlangıç yapılması lazım. Müge Anlı beyaz tahtasını açtığında bir satır olsa da yazabilecek bir şey olması lazım. Bana göre yapılması gereken başlangıç şu. Bu Hasan Hüseyin Çelik'in kullandığı telefon hattının son altı aylık dökümünü elinize alacaksınız ve hangi güne, tarihe kadar bu hattı olağan şekilde aktif kullanırken hangi tarih günden itibaren bu grafik olağan dışı seyir göstermeye başlamış, bu tespit edilmesi lazım. Olağan olarak kullandığı son tarihte kimlerle telefon görüşmesi yapmış, bu kişiler, bu kişilerin araştırması, tespit edilmesi lazım. İkinci bir husus, Hasan Hüseyin Çelik'in bank hesabında olduğu iddia edilen dört yüz bin lirası hala hesabında duruyor mu yoksa çekilmiş mi bakılması lazım. Şayet çekildiyse banka şubesinden o güne ait kamera kayıtları istenilerek parayı çektiğinde tek başına mıydı, yanında birisi var mıydı bakılması lazım. Ayrıca Seher ve Şerife'nin de son altı aylık telefon görüşme dokümanlarının çıkartılarak kaybına yakın tarihlerde kimlerle telefon görüşmelerinde bulundukları ortaya çıkarılıp gerekli araştırmalar yapılmak zorunda.
Yoksa program boyunca car car konuşan ana kızı dinlemekle bu olayın aydınlığa kavuşacağı falan yok. Konuya şimdilik burada yine virgül koyarken videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyor. Beğendiyseniz abone olup beğeni yapmayı, bir sonraki videodan haberdar olmak için bildirimleri açmayı, yorumlar kısmına konuyla ilgili görüşlerinizi yazmayı ihmal etmeyin lütfen. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle herkese sağlık ve mutluluk dolu günler diliyorum. Hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.